Sanaç. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, bugün sizlere nasıl hmm, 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 neydi la? Ha, nasıl YouTube'a bu kadar hızlı yazı yazdığımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane metin belgesi açıyoruz arkadaşlar. İlk önce mesela ben biraz sonra Metal Slug'un videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, mesela şurayı şöyle düzeltiyoruz şuraları. Şuraya mesela nereden indirebileceğimizi yazıyoruz. Şurayı şöyle durmadan kopyalayıp YouTube'a video attığımız zaman şöyle şöyle C T R L C yapıyoruz. Ee, şöyle şöyle kapatıyoruz mesela. Ee, bugünün videosu neydi? Nasıl YouTube'ye video hmm, uzun açıklama lan arkadaşlar, öyle ses çıkmış olabilir. Cızırtı ses de çıkıyor olabilir. Bunun için hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. YouTube'ye nasıl uzun açıklama eklenir? Gerçekten hepinizden özür diliyorum. Şimdi şurada şöyle D C K'de T K S için olan değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz diyor. Şuna kaydete basıyoruz. Ve tekrar girdiğimiz zaman görüyorsunuz arkadaşlar, YouTube'a nasıl uzun açıklama eklenir kısmını doldurmuş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendisine, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben N D N G Kerem Sanaç. Ee, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, bazı çocuklar var beni e, siyaset e, neydi? Primci olarak düşünüyor N D N G. Ama ben gerçekten N D N G'yi çok seviyorum. O yüzden kanalımı öyle yaptım. Ee, siz de öyle yapmamı istemiyorsanız değiştiririm hemen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.